Yeraltı ocaklarında çalışanların iş güvenliklerini sağlamak ve sağlıklarını korumak amacıyla hava akımı çalışma yerlerine doğal ve mekanik araçlar ile planlı bir şekilde verilir. Bütün kömür ocakları mutlaka mekanik havalandırma ile havalandırılmalıdır. Havalandırma esas itibariyle aşağıdan yukarıya doğru yapılmalıdır. Havasında yüzde on dokuzdan az oksijen, yüzde ikiden çok metan, yüzde sıfır nokta beşten çok karbondioksit ve elli P P M'den çok karbon monoksit ve diğer tehlikeli gazlar bulunan yerlerde çalışma yapılmamalıdır. Kirlenen hava çalışma yerlerine dolaşmadan en kısa yoldan ocak dışına atılmalıdır. Ayrıca grizu ocaklarda her biri tek başına ocağın havalandırmasını sağlayacak güçte iki havalandırma grubu bulunmalıdır. Bu havalandırma sistemlerinin arızalanmalarında devreye girecek otomatik sinyal tertibatı ile haber alınabilmeli ve ana vantilatörler ve aspiratörler birbirinden bağımsız iki ayrı enerji kaynağına bağlanmalıdır. Bunun yanı sıra havalandırma ile ilgili tüm değerler periyodik olarak ölçülüp bu ölçüm sonuçlarının kaydedilmesi gerekmektedir. Havalandırma sisteminin detaylarını kapsayan bir havalandırma planının hazırlanıp periyodik olarak güncellenmesi gerekmektedir.